Yani insan işte Ramazan'ın oluşturduğu atmosferde yani ilk kişi önce değiştirmeye kendinden başlaması önemli olan. Kendini değiştirmeye başlaması, yani kendisini yeniden inşa edebilmesi açıdan önemli. Benim güçlü yönlerim ne, zayıf yönlerim ne? Benim ego idealim ne? Gelecekle ilgili hedefim ne? Bununla ilgili durup dur düşün, yeniden başla yapması önemli. Ramazan'da bunu yaptığı zaman, ama bu harita düşünün. Haritada gideceğiniz yer bellidir diyelim, belli. Ama bulunduğunuz yerde yanlışınız varsa yol haritasını çizemezsiniz. Nerede bulunduğunuzu da bilmeniz gerekiyor. Onun için biz kendimizin güçlü yönleri ve zayıf yönlerini bileceğiz. Hedefimizi belirleyeceğiz. Hedefe giderken fırsatlarımızı, tehditlerimizi de iyi bileceğiz. Buna göre ilerleyeceğiz. Bunun için önceden plan yapmak gerekiyor. Tıpkı bir bina yapmadan önce nasıl proje çizilir? Önce işte neler amaca göre bir proje çizilir. Ondan sonra işe başlanır, inşaata başlanır. İnsan da hayat yolculuğuna çıkarken amacın bir limandan çıkan bir gemi gibi insan. Hedefi olmazsa bir geminin rüzgar onu istediği yere sürükler. Yani her uçurtmayı biz hep şey diyoruz böyle, uçurtmayı rüzgar uçurur diyoruz. Aslında uçurtmayı rüzgar uçurmuyor. Rüzgara karşı aldığı pozisyon uçuruyor uçurtmayı. Biz de hadiseye, olaylara, işte streslere, yaşadığımız böyle travmatik olaylara karşı aldığımız pozisyona göre biz ayakta kalıp ilerleyebiliyoruz. Onun için yani bir olayın akışını değiştiremiyorsak o olayla ilgili bakışımızı değiştirmemiz gerekiyor.